Mevlüt. Soralım bunlara ya. Nereye götürdüler bizim adamları?
Kardeşler, daha önce oldu mu böyle bir şey? Hani alınıp geri gelmeyen falan.
Yok abi, daha önce olmadı. Üç aydır buradayım. Beş aylık kamp zaten.
Kardeşlerimizi belki asacaklar. Belki kurşuna dizecekler oraya. Biz de böyle ayakta dikileceğiz he. La bu böyle olmayacak Mevlüt. Ben gidip soracağım. Ne ettiniz bizim uşaklara diye.
Dur hele Niyazi. Aha.
Şükür yarabbim. Mehmet, kardeş geldiniz ha. Abi üstünüzdekiler nedir?
Geldik abi, geldik de. Ama eli boş geldik. Bizi yıkayıp pakladılar. Meğer oyun oynuyorlarmış.
Neyse canım, sağ salim geldiniz ya. Oyunları başlarını yesin.
Mevzunun sırası değil.
Tam sırası Üsküplü. Neden öyle yaptın içeride?
İçeride ne yaptınız Küplü?
Ayağımıza kadar gelen gazeteciye keyfimiz yerinde dedi. Ne halde olduğumuzu söyleyip ifşa edebilirdin. O kadın dünyaya İngilizlerin iki yüzlü olduğunu gösterebilirdi.
Neden anlatmadın?
Üsküplü. Konuş hele, maksadın neydi?
Konuşacak bir şey yok. Dağılın hadi. Tepemizde beklerler, görmez misiniz?
Dağılın! Hadi dağılın! Keyfimi kaçırmayın.
Bak, cesaretlisin, gençsin, yüreklisin, akıllısın. Ama iyi bir casus olmak için daha çok yolun var oğlum.
Ortada bir oyun vardı Üsküplü. Benim göremediğim neyi gördün?
Az sabret, anlayacaksın. Sen de bakayım bana. Bu Cox denen casusla geçmişin ne?
İstanbul'da yardımcısı Victoria'yı yakaladım. Bu da kaçtı tabii. O vakitten beri peşindeyim.
Peki Elizabeth?
Onunla mülakat yapmıştık. Tabura girmemiştim daha vakitlerde.
Desene ardında kırk tane tilki. Birinin kuyruğu birine değmez.
Bu ne demek şimdi Üsküplü?
Bak, Cox eğer akıllı adamsa birazdan seni bilgi toplamak için yanına çağıracak. Kaç zamandır senin peşinde. Sakın sinirine yenilip bir delilik yapma.
Ne bilgisi ne beni çağırması.
İstanbul'u Mehmet. Bizimle geliyorsun.
Eyvallah.